Bak sana ne soracağım. Son zamanlarda hiç şöyle oldu mu bilmiyorum ama bir oyunu açıyorsun. 10-15 dakika geçiyor ve sıkılıp kapatıyorsun. Aynı his bende var. Cidden uzun zamandır hiçbir oyun eskisi gibi zevk vermiyor. Bu videoda biraz içimi dökeceğim. Aynı zamanda bu hissi nasıl geçirebiliriz ondan bahsedeceğim. Yani tamam, grafikler gelişti, animasyonlar falan uçtu ama her oyun sanki çalışıyormuşuz gibi. Battle Pass bitti mi? Günlük görevler yapıldı mı? Yan görevleri tamamlayalım ki karakter geride kalmasın. Düşmanlarla kapışabilecek seviyede olalım. Bu oyun değil, bu sanki bir mesai. Oyunlar da eskisi kadar zorlayıcı değil. Artık bütün oyunlar genel kitleye hitap etti. Bahsettiğim o seviyemiz geride kalmasın muhabbeti tamamıyla zaman kaybı. Şöyle dönüp eski oyunlara bakıyorum. Mesela Dark Souls'a. Bir boss için 5 saat grind yaptığım oluyor. Ama bunu severek, içimden geldiği gibi keşif hissiyle yapıyorum. Yeni yeni yerler keşfediyorum. Yeni silahlar deniyorum. Farklı komplar denemeye çalışıyorum. Gerekirse yanlış bir build yaptıysam en baştan karakter açmak zor gelmiyor. Belki de biz değiştik. Yaşımız ilerliyor. Hayatımız yoğunlaşıyor ve dikkat süremiz kısaldı. Oyun oynarken bile telefona bakıyoruz. Belki de sorun oyunlarda değil de bizdedir. Peki ya bu heyecanı geri getirmek için ne yapabiliriz? Birincisi kendi kurallarını koyacaksın. Kendi challenge'ını yaratacaksın. Bir oyun sıkıcı mı gelmeye başladı? O zaman oynanışını değiştir. Sadece yakın dövüş silahı kullanacağım. Dark Souls'da kıyafetsiz, zırhsız takılacağım. Oyunu oyunun istediği gibi değil de kendi isteğinle bitir. Peki bunu yaptın, hala mı bu çözüm olmadı? O zaman yeni türler dene mesela. Sürekli FPS oynama, MOBA oynama, Battle Royale oynama. Aç bir yürüyüş simülasyonu dene mesela. Ya da aynı savaş sistemlerinden sıkıldıysan sıra tabanlı savaş sistemli bir oyun dene. Darkest Dungeon bitir mesela. Eğer ön yargılıysan ön yargılarını kırman gerekir. Ama bence en etkili çözüm nostaljiye dönmek. Bak ciddi söylüyorum, eskiden sevdiğin bir oyunu tekrar aç. Müziklerini duyduğun an zaten olay bitiyor. Eskiden neyi sevdiğini hatırlamak bile bazen yeniden motive ediyor. Yani uzun lafın kısası oyunlar belki çok değişti evet ama bizim onlardan beklentimiz de değişti. Ama hala eğlenebiliriz. Sadece bazen kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Son zamanlarda keyif alarak oynadığım bir oyun varsa yorumlara yazarsan sevinirim. Belki ben de denerim. Eğer video hoşuna gittiyse bir like bırakmayı unutma. Abone olup zil ikonuna basarsan hem bana destek olmuş olursun hem de yeni videoları kaçırmazsın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.